İbo, seni içeriden çağırıyorlar.
Kim çağırıyor?
Kim çağıracak? Erkan Ağa tabii.
Peki araba ne olacak?
Ben bakarım arabaya ya. Sen koş, ağayı bekletme.
Şşt, Erkan Ağa'yı gördün mü?
Kadın kuaförüne gitti galiba.
Kadın kuaförüne mi?
Var mı bir şey?
Hayır, yok.
Penseyi versene.
Erkan ya, bu İstanbul'da ama çok güzel karı var. Ben bunların bir iki tanesini istiyorum, tamam mı?
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Şurayı da tarar mısınız?
Affedersiniz, geçebilir miyim acaba?
Buyurun. Bak kesin, tamam mı? Unutma, sözüm var.
Kolumu acıtıyorsun lan. Gözün döndü be. Pardon bacım. Ne zaman biter bu kafa acaba?
Buyur. Az kaldı, şurasını da düzelt.
Niye? Bir yere mi geç kalıyoruz?
Kızım fabrikaya gideceğiz ya.
Ne fabrikası ya? Ne işimiz var fabrikada? Bu saçla gidilir mi fabrikaya ya? Toz toprak içinde. Gidip güzel bir yerde yemek falan yiyelim.
Tamam bitti. Bitti tamam. Kalk. Kalk.
Bir dakika ya.
Kalk yürü, canımı sıkma benim. Kalk.
Dur, canımı yakıyorsun.
Yürü hadi. Sen de yürü lan.
Dur dedim, canımı yakıyorsun.
Yakarım. Yürü dedim sana. Yürü, sesini çıkarma.
Ben bu saçla hiçbir yere gidemem.
Gel buraya. Biz burada ne yapıyoruz zannediyorsun ha? Ne yapıyoruz zannediyorsun? Düğüne mi gidiyoruz? Ben sana yardım ederim. Kürşat itini en iyi ben bilirim dedim. Kodum yanıma seni. Zifiri karanlıkta düşmanlarla savaşıyorum. Eğer yolumu kesersen, ayağıma dolanırsan ne o güzel saçlarına bakarım ne de o iğrenç parfümüne. Basarım kıçına tekmeyi. Anladın mı sen beni? Anladın mı? İyi o zaman. Hadi yürü gidiyoruz. İbo nerede lan?
Ne bileyim.
Neredesin oğlum?
Ağam her yerde seni arıyorum.
Niye? Ne oldu?
Beni çağırmışsın ya.
Yo. Sen mi çağırdın lan Yaşar?
Ya Erkan, sabahtan beri ben senin yanında değil miyim ya?
Allah Allah.
Ağam çok geç kaldık, hadi gidelim.
İyi, araba hazır mı?
Hazır ağam.
İyi hadi o zaman.
Buyur ağam.
Yürü. Yürü sen de.
Hani ağam çağırıyordu lan?
Çağırmamış mı? Allah Allah. Resepsiyondan öyle söylediler. Salak herifler işte.
Hadi geç kalıyoruz. Hadi yürüyün. Bana bak. Ben biraz kestireceğim. Sana da biraz kestir diyeceğim ama şu saçlarım bozulur. Diyemiyor.
Şş İbo, radyosu yok mu lan bunun?
Ne radyosu? Ağa uyuyor baksana.
Ulan çal oğlum bir şeyler ya. Onun da hoşuna gider belki. Şş. Oğlum yola bak, yola. Oğlum yola.
Tut şu direksiyonu. Tut şu direksiyonu.
Tamam tutayım.
Tutsana. Heh, buldum işte. Buldum.
Ah! Ay, ne oluyorsunuz?
Ulan dikkat etsenize ulan.
Dikkat!
Bu nasıl araba kullanmak? Ha? Çek kenara.
Kaset aradım ağam.
Başlayacağım kasetinize masetinize. Çek kenara. Çek ben bineceğim.
Ama ağam.
Ağamı yok. Ben kullanacağım. Çek çek. İn. İn. İn aşağı. İn aşağı. Geç yana.
Ağam.
Geç arkaya Yaşar.
Erkan, Erkan.
Ha.
Ya oğlum senin ehliyet yok ki, ne yapıyorsun sen ya?
Oğlum ben bundan daha iyi kullanırım.
Ama ağam. Ağa araba sürer mi?
Ben kullanırım. Kapayın çenenizi. Ben kaç sene traktör kullanmışım tarlada.
Ya Erkan aynı şey mi ya?
Oğlum aynı şey işte. Aha araba. Bana geçene otur. Oğlum bir de bana bak. Kullanamazsın diyordunuz ha. <laughs> Ulan vallahi çözdük bu işi ha.
Harikasın ha. Yolda bomboş ha.
Aynı bizim traktör. Çok kolay oğlum ya. Çok kolay. Bana bak. Bu çok mazot yakar mı bu?
Ben ne bileyim ağam. Beygirine bağlı. Kaç beygir olduğuna bağlı.
Aslında 160 beygir ama Hülya ile beraber 161 beygir.
Hayvan!
<laughs>
Terbiyesizlik etme ayıp.
Ağam dikkat et. Ağam.
Ağam
Ne oldu buna
Ağam.
ya.
ya?
Ağam frene bas ağam.
Ağam ne yapıyorsun?
Basıyorum işte. Ne yapıyorum zannediyorsun ha? Ne yapıyorum zannediyorsun?
Ağam frene bas.
Basıyorum tutmuyor.
Erkan!
Fren tutmuyor.
Ağam. Ağam dikkat et ağam. Ağam frene bas.
Sıkı tutun.
Ağam. Ağam sağa kır. Ağam sağa kır.
Erkan, Erkan, Erkan ne oldu sana? Erkan, Erkan, Erkan sakın ölme Erkan. İbo, İbo, İbo. Lan! Bir Allah'ını seven yok mu lan? Gelsin lan! Erkan, Erkan ne olur kardeşim kalk lan. Erkan ya ne olur ölme. Yardım edin lan!
Ne oldu?
Bilmem. Birden içim ürperiverdi.
Hayret, bugün çok sessizsin. Ya yani normalde bağırırdın. Yılanın kuyruğunu tuttum, yok yakasına yapıştım falan diye arabanın içinde.
Yoruldum artık.
Ben sana söyledim kızım yorulursun diye. Dinlemedin ki beni. Bak sonunda pes ettin işte.
Pes ettim demedim. Yoruldum dedim sadece. Yoksa o yılanı var ya kuyruğundan yakaladı.
Tamam tamam, başlama yine yılanın kuyruğundan muyruğundan.
Ne yaparsın? Yılanla yine birlik mi olursun?
Bak biz aslında var ya laf ebeliği yapmadan da gayet güzel yaşar gideriz biliyor musun?
Belki.
Bak bütün parçaları kafamda toplamaya başladım. Yakında o çeteyi çökerteceğiz. Kocanı da aldım.
Yılanı.
Yeni ağayı, Erkan ağayı da alıp köyüne postalayacağız. Sen Salim, ben Salim. Yeniden orada evlenir düğün yaparsınız ne güzel.
Neyse neyse neyse. Nasıl ayakkabı alacağım bana?
Laf ebesi.
Bunlar neden geldi ya?
İyi oldu abi, biraz yer değiştirelim. Canım sıkıldı artık.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun.
Sağ olun. Nereden gönderdiler sizi?
Merkezden nöbeti biz devralmaya geldik. Sabaha kadar biz tutacağız.
Memoli'nin haberi var mı?
Doğru. Memoli bize bir şey demedi.
Memoli'nin haberi olmaz mı canım? Olmaz olur mu? Tabii ki Memoli söyledi zaten. Biz devralacağız. Çocuklar çok yorulmuştur dedi.
Öyle mi?
Hem inanmıyorsanız telefon açın.
Boş ver gitsin.
Neyse canım, biz de bulduk bulunuyoruz. Kıçımız dondu zaten bir saattir oturmaktan.
Alın, gazetede var. Okursunuz beklerken.
Sağ olun. Nöbet nasıl geçti bu arada?
Sokağın kedilerinden başka geçen olmadı bir saattir.
Aman be.
Hadi görüşürüz. İyi görevler. Kolay gelsin.
Hadi iyi görevler çocuklar.
Kalbi durmuş, şok yapacağız.
Aman Erkan. Bana bakın, bana bakın. Bu kim biliyor musunuz ha?
Alayım.
Kim biliyor musunuz? Bu ha, bu Erkan ha. Eğer ölürse sizden bilirim ona göre ha.
Merak etmeyin, elimizden geleni yapıyoruz.
Bana bakın, ne yapıp ne edin? İlaç basın, büyü yapın, kurtarın lan abi. Yoksa ahirete kadar peşinizdeyim ona göre.
Buraya tut.
Duydunuz mu ha, ona göre duydunuz mu?
Sakin olun biraz, sizin bacağınız da yaralanmış. Fazla hareket etmeyin.
Ha? Bacağım yaralanmış. Ha?
Ana!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.